Hepinize merhaba arkadaşlar. Platin bir sezon ödülleri e, açma videosunu yapıyoruz. Bence İngilizceye bir çevireyim. Hadi bakalım. altı yıldız Nexus. Bu arada Mustafa Jack Team George kanalına da abone olmayı unutmayın. Evet, gidelim. Ay. Pardon, şunları almadan olur mu? Alalım. Hadi bakalım. Öne çıkan mı açsam? Neyse, boş ver. Şimdi öne çıkandan bir tane kötü bir hero buluruz. Bakalım ne gelecek. Ne gelecek? Ah! Yani oyuncu gelişiminde R bir atılır. Belki. Bunda biraz bekleyeceğim basmadan. Taş adam olabilir. Iron. Kopyalanırsa fena olmaz. Hiç güzel bir hero geçmiyor. Güzel bir şey gelecek. Hissediyorum. Berbat. Bu ne? Kaç kopya olmuş? yirmi mi? Kop Yo, kırk olmuş. İki defa, üç defa açmışız. Şimdi gelelim Nexus'lara. Bismillah. E, aa, <gasps> Kaptan Amerika geldi. Oha! Oha! Tam R üç hero'su ha. Oha, kaptan geldi. Oha, güzel bir şey geldi ilk defa sezondan. İlk defa güzel bir şey geldi sezondan. Şunları da açayım da kötü verirse versin. üç üç dört. Oo, dört yıldız Nexus verdi. Bugün çok şanslıyız.
Hadi bunu altı yıldız Nexus olarak sayalım. Açıyorum. altı yıldız Nexus açıyoruz. Ne geldi? Ne seçeyim? Kozmik seçeyim. Lan bir tane de e, bilim gelmez mi ya kaptanı yükseltmek için? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.